İddiası var. Yandaş medyada gelen iddia. Saadettin Saran iddialarını bir verelim. Yani Saadettin Saran'ın hedef alındığı, onunla ilgili tüm özel yazışmalar, bilgiler vesaire filan. Ya bu adam kullanmış mı kullanmamış mı? Rok kullanmış diyor. Yazışmalar zaten kullandığı yönünde içerikler bulunan yazışmalar kamuoyuna aktarılıyor. Bu konuda hani tamamen mahkum edilmiş durumda bir uyuşturucu kullandığına dair iddia var. Peki uyuşturucu kullanma yani ile <laughs> uyuşturucu kullanmayla <clears throat> sınırlı mı hedef? Yani bu kişi tam uyuşturucu kullanıyormuş, toplum önünde bunu ortaya koyalım, bunun da cezası neyse onu verelim. Yok. Kapsam çok daha yukarıdan. İşte bugün, dün yazılanlar, dün akşamdan itibaren yazılanlar Saadettin Saran'ın yalnızca kullanmadığı, aynı zamanda işte bu işin ticaretini, yani ticaret derken temin etmeyi, başkalarına da temin etmek için çok ciddi miktarda bulundurduğuna dair iddialar. Bir bakalım.
Ben dünyanın en iyi insanı mıyım? Tabii ki hayır. Kusursuz muyum? Tabii ki hayır. Suç işledim mi? Tabii ki hayır.
Hafta sonunda uyuşturucu operasyonu kapsamında ifade vermeye çağrılması geniş yankı uyandırmıştı. Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Saadettin Saran'la ilgili şimdi de yandaş medya tarafından yeni bir takım iddialar dolaşıma sokulmaya başlandı. Saran'ın savcılığa ifade vermeye çağrılmasının ardından İstanbul'daki ev adresine girilerek arama yapılmış ve evin misafir odasında bulunan Gostak yazılı cam kavanoza el konmuştu. İktidara yakın Demirören Medya Grubu bünyesindeki Milliyet'in ilgili haberinde yer alan iddiaya göre incelenen kavanozda kokain olduğu değerlendirilen madde kalıntılarına rastlandı.
Devlet çağırırsa nerede olursak oluruz, hemen gelirim. Verilemeyecek hesabımız yok. Biz başkaları gibi gelmemezlik yapmayız.
Saran'ın Çanakkale'nin Ayvacık ilçesine bağlı Kuruoba köyündeki villasında da arama yapılmıştı. Saran'ın bahçesinde esrar yetiştirdiği ve baskından saatler önce ekili esrar fidelerinin koparılarak yakıldığı iddia edilmiş, bekçi gözaltına alınmıştı.
Ben biraz duygusal bir adamım. Evet, evet.
Şimdi de futbol tarafı var tabii. Orada yani bir camia hedef alınıyor şeklinde yorum yapanlar var. Camia ile ne ilgisi var kardeşim? Yani başkanın özel yaşamı Fenerbahçe Kulübü ile niye bağdaştırılsın? Operasyon kişisel bir operasyon diyenler var. İşte en son Başka futbol kulübü başkanları hep diğer 3 kulüp, işte 4 kulübün 3'ü Bilal Erdoğan'la buluşurken Fenerbahçe Kulüp Başkanı yerine işte ona vekaleten bir kişinin gitmiş olması filan üzerinden ayrıca bir siyasi tartışma var. O mu gitmedi, Bilal Erdoğan mı istemedi? Yani hakkında böyle soruşturma olan bir kişi toplantıya katılmasın diyerek aslında katılmasının önünde engel koydu. Aslında mesele oradan da bakılabilir. Hani gitmedi diye haberlere yansıdı ama tam tersi de olabilir. Bilal Erdoğan da istememiş olabilir ama tuhaf değil mi yani? Bilal Erdoğan, iktidar, işte bütün bu tartışmalar, kavgaların olduğu, bütün bunların Bilal Erdoğan için bir taraftan yapıldığı iddialarının seslendirildiği bir yerde kulüp başkanlarıyla buluşuyor Bilal Erdoğan ve işte orada anlatıyor, hikayeler anlatıyor. Ela Rümeysa Cebeci'nin gizli tanık olup olmadığı ya da işte itirafçı olup olmadığına dair iddialar var. Bu konuda oldu diyen var, olmadı diyen var. Çünkü dün tutuklanma kararının ardından Ela Rümeysa şeye geldi. Adliyeye geldi. Orada bir ek ifade verdi. O ek ifadenin ayrıntıları ortaya çıktı. Onu biraz sonra paylaşacağım. Ama dün aynı zamanda konuşulan isimlerden birisi bu torbacı, biliyorsunuz. Torbacı da etkin pişmanlıktan yararlanarak tahliye edilmişti. Şimdi adını hatırlamıyorum. Adı Sercan mıydı? Öyle bir şeydi. Bir saniye. Aynı şey. Dejavu. Yani suç örgütü lideri diye yakalanan adam Aziz İhsan Aktaş etkin pişmanlıktan yararlanıp, bak lider, tahliye edilmişti. Hatırladınız mı? Bu adam niye tahliye edildi? Etkin pişmanlıktan yararlandı. Peki ne yaptı etkin pişmanlıktan yararlandı? Uyuşturucu temin ettiği baronların adını mı verdi? Yoksa sattıkları kullanıcıların adını mı verdi? Kullanıcıların adını vermekle etkin pişmanlıktan yararlanılabiliyor mu yani? Bu bütün torbacılara gün doğdu o zaman. Öyle ya. Umut ediyorum öyle değildir. Yani bu soruşturma ve bu soruşturmanın devamında biz şunları görürüz. Evet, bu kadar kişiyle ilgili bu iddialar gündeme geldi. İşte bunların sonunda şöyle şöyle oldu ama diğer taraftan bir uyuşturucu çetesini de çökerttik. Bir değil, iki, üç, belki beş uyuşturucu çetesini de buradan aldığımız bilgilerle çökerttik diyerek karşımıza haberler çıkar. Öyle umut ediyoruz. Şimdi Rümeysa ne demiş? Rümeysa demiş ki Daha önce uyuşturucu kullanmadığımı ifade etmiştim. Onu düzeltiyorum diyor. Yani artık raporla ilgili itirazı yok. Artık kendim talepte bulundum. Gerçekleri açığa çıkartmak istiyorum. Kanımda ve WhatsApp yazışmalarında uyuşturucu kullandığıma dair deliller ortaya çıkmış. Ben geçmiş zamanda kullandım. Asla işte burada adı yazan uyuşturucuyu kullanmadım demiş. Saadettin Saran'la da yurt dışında uyuşturucunun serbest olduğunu bildiğim için böyle bir hataya düştüm. 2021 yılında Saadettin Saran erkek arkadaşımdı. İlişkimiz duygusaldı. Sonrasında arkadaş olarak kaldık diyor. Sonrasında ilişkimiz de bitti diyor. Ve bunu kullandığım, son olarak kullandığımın da suç olduğunu bilmiyordum. Ben uyuşturucu satıcısı değilim. Uyuşturucu kullanıcısıyım. Kesinlikle de işte adı belirtileni kullanmadım. Kan testim ve saçımdan yeniden örnek alınmasını istiyorum. Sonradan tekrardan avukatımla gelip bildiklerimi, yaşadığım itibar zedelenmesini anlatacağım. Yani diyor ki benim bir daha alın saçımdan örnek, kanımdan da alın. Raporlar temiz çıkarsa diyor, <laughs> öyle anlıyorum yani. Avukatımla gelip bildiklerimi, yaşadığım itibar zedelenmesini anlatacağım. Şartlı etkin pişmanlık gibi duruyor. Yani etkin pişmanlık da yalnızca tahliye değil. Tahliyenin yanında hani böyle bir beni soruşturmadan dışarıya alırsanız bildiklerimi anlatacağım diye bir şartlı etkin pişmanlık başvurusu var. Şartlı dediğim savcılığın şartı değil. Ela Rümeysa'nın şartı gibi duruyor. Yansıyan son ifadesi böyle. Şimdi ne vardı sırada arkadaşlar? Mehmet Akif Ersoy, Ömer Çelik iddiası. Bir bakalım.